Yapmış diyorum. İç iç. Kız.
Nisa. Nisa.
Ballı ballı.
Bak çekiyorum ha.
Sen dün bal yiyordun ya. Onun ballı.
Bak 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 bak, belli ballı pekmez, iç iç iç.
Ballı ballı.
He, aferin, iç iç iç, oh.
Teyzen yapmış ballı.
İç kız.
Nasıl ballı? İç ya.
Rüveyda. Rüveyda. Canım. Şşt, bana bak bana bak. Ay yerim ben seni. Oy oy oy. Nenem de kitap okuyor. Kitabını öğrenelim.
Güzel.
Peygamberimizden 101 hatıra.
Tut elini.
Emine, niye bu kadar sinirli görünüyorsun sanki?
İki elini.
Ben birazdan bakacağım.
İkbal.
Ben bakacağım.
Suat bay bay yap. Bay bay. Aferin. Nisa, dur bebeğinin beşiğini gösterelim. Oh. Yatırmışsın bebeği. Çek bakayım, çek. Çek Suat. Bu sandalyenin altına beşik yapmışlar.
Hani o bardaklar kendi canım.
Ha.
Çek.
Aferin Nisa, sallıyor musun bebeğini?
Bakın.
<laughs> Teyze.
O ne?
Al.
Hiç su gibi.
Al.